BorsaSergio kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz Hareket Proje Taşımacılık halka arz oluyor arkadaşlar. Bunun için ufaktan bir inceleme yapacağız. Kanalım yeni olduğundan dolayı arkadaşlar kanalıma abone olup ve videoyu beğenirseniz bana büyük bir ölçüde destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Şimdiden teşekkürler. Evet arkadaşlar, Hareket Proje Taşımacılık ve Yük Mühendisliği Anonim Şirkete bakacak olursak halka arz tarihleri 10, 15, 16, 17 Mayıs 2024 tarihlerinde olacaktır. Halka arz fiyat aralığı arkadaşlar 70 TL'dir. Dağıtım yöntemi eşit dağıtım. Pay olarak arkadaşlar 27 milyon lot dağıtım olacaktır. Aracı kurumlara baktığımız zaman Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası Yatırım Finansman Menkul Değerler arkadaşlar. Biz kodunu bakacak olursa arkadaşlar Hatay, Rize, Kastamonu, Erzurum, Trabzon olarak belirtilmiş yani arkadaşlar. Pazarı Yıldız Pazar'dır. Halka arz şekline geldiğimiz zaman 19 milyon 200 bin sermaye yatırımı, 3 milyon 168 bin Ahmet Altınkum'dan ortak satışa, ortak satıştan 672 bin Abdullah Altınkum, ortak satışta arkadaşlar 480 bin lot Samet Gürsü, ortak satışta 240 bin Cemalettin Kürsü, ortak satışta 144 bin lot Sedar Sacit Gürsü arkadaşlar, ortak satışta 96 bin lot Sena Kürsü'ye olarak belirtilmiş. Fonun kullanım yerine geldiğimiz zaman %50, %60 makine, ekipman, tesis ve proje yatırımları, %20, %25 finansman borçların ödenmesi, %20, %25 işletme sermayesi olarak gözüküyor arkadaşlar. Tahsisat gruplarına baktığımız zaman ise arkadaşlar 17 milyon 760 bin lot olarak arkadaşlar %74'ü yurt içi bireysel, 6 milyon lot yani %25'i yurt içi kurumsal, 240 bin lot şirket çalışanları olarak belirtilmiş. Bu da %1'e tevakkül ediyor arkadaşlar. Dağıtılacak pay miktarına olasılığa baktığımız zaman arkadaşlar burada 2.5 milyon katılımcı sağlanırsa arkadaşlar 8 lot yani 560 TL yeterli olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yani en fazla alabileceğinizi burası olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ama sizin burada 630 TL yani 9 lotluk girdiğiniz zaman en fazla lotu alacağınızı tahmin ediyorum. Finansman tabloya baktığımız zaman ise arkadaşlar finansman tablodan 2021'den 2023'e biraz düşüş yaşamış arkadaşlar. 2020'de 21'de hasılatı 1.7 milyar TL iken 2022'de 1.6 milyar TL, 2023'te 1.5 milyar TL'ye düşmüş arkadaşlar. Brüt kârı burada 629 milyon TL'ymiş arkadaşlar 2021'de, 2022'de 521 milyon TL, 2023'te ise 576 milyon TL olarak belirtilmiş. Fiyat istikrarı 30 gün arkadaşlar halka arz gelirinin %50'si arkadaşlar. Satmama taahhütü 1 yıl, ihracı 1 yıl ortaklar. Halka açıklık oranı ise arkadaşlar %20.83 olarak belirtilmiş. Halka iskontosu arkadaşlar %28.41 olarak belirtilmiş burada. Halka arz büyüklüğüne baktığımız zaman 1.6 milyar TL, bireysel şirket çalışanlarına eşit dağıtım. T1 T2 bakiye kullanamaz arkadaşlar. Normal halka arz kısmından halka arza katılabilirsiniz. Katılım endeksine uygundur. Katılım endeksi hassasiyeti olan arkadaşlar için arkadaşlar. Başvuru yerlerine geldiğimiz zaman burada arkadaşlar alan yatırım, Çelendi menkul değerler arkadaşlar, Galata menkul değerler. QNB Finans Bank'tan yatırım yapamıyorsunuz arkadaşlar. Strateji menkul değerler. Bu saydıklarım hariç arkadaşlar bütün her yerden yatırım yapabilirsiniz. Sadece bizim, yani sizin için sadece QNB sıkıntı olabilir. Yani QNB'yi birçok insanlar kullanıyor arkadaşlar. QNB Finans Bank'tan yatırım halka arza katılamıyorsunuz arkadaşlar. Şirket hakkında geldiğim zaman arkadaşlar Hareket Proje Taşımacılık ve Mühendislik Anonim Şirket'ten bakacak olursa Hareket Proje Taşımacılığı müşterilerin mühendislik çözümleriyle ağır kaldırma ve taşımacılık hizmetleri sunmaktadır. Bu hizmetler ayrıca proje planlama, güzergah etütleri, yük kaldırma mühendisliği, proje yönetimi ve kurulumu işlerinde kapsamaktadır. Türkiye ve Kafkasya bölgesinde daha önce yapılmış güçlü proje referanslarıyla müşterileri petrokimya, yenilenebilir enerji ve güç sektöründe ve özellikle yeşil alan tesis kapatma, bakım ve açık deniz projelerinde alanlarında hizmet vermektedir. İstanbul, Türkiye'de yer alan genel merkeziyle Avrasya, Orta Doğu ve Afrika uluslararası faaliyetleri de göstermektedir arkadaşlar. Burada tarihçesine geldiğimiz zaman ise arkadaşlar 1957 yılında köklü bir şirket olduğunu görüyoruz burada. Hareket Proje Taşımacılık ve Yük Mühendislik Karaköy Limanı'nda tahmil ve tahliye hizmeti vermek üzere kurulmuş 1997'de. 1974'te Marmara Karadeniz Taşımacılığı alanda birçok yatırım yaparak uzmanlaşan Hareket kara taşımacılığa yönelerek iş makinesi kiralamaya başlamış. 1984'te kurumsal oluşumunu 3 ortaklık yapıyla başlatan Hareket, Abdullah Altıkum liderliğinde aile şirketine dönüşmüş. 1997'de yapılan yeni yatırımlar ile şirket bünyesinde ağır nakliye taşımacılığı departmanı eklendi. Bu alanda ilk yurt dışı başarısını Türkmenistan'da Türkmenbaş rafinesinde kazanmış arkadaşlar. 2023 yılında ilk paletli makinesi alımıyla hızlanan yatırımlar ve alternatif fiyat kaldırımları metotlarıyla kurulan 3. departman ile sürekli büyümeye ve yurt dışına açılmaya odaklandı. 2005 yılında arkadaşlar şirket tarihinde en uzun proje 2,5 senede Azerbaycan'da petrol platformunda gerçekleştirildi. 2008 yılında Hareket Uluslararası Proje Taşımacılığı ve Ağır Kaldırma yöneliminde önemli bir oyuncu haline geldi. Buna ek olarak rüzgar enerjisi sektörünü hedeflemeye ve bu alanda projeleri gerçekleştirmeye başladı.
2012 yılında proje taşımacılığı sektöründe Oscar'a sayılan ESTA Mükemmeliyet ödüllerinde kendi kategorisinde Avrupa'da birinciliğe layık görüldü. 2018'de kurulduğundan beri sürekli gelişim ve büyüme odaklanan Hareket Güney Kore ve Dubai'de ofislerini açtı. 2019 yılında 10. Atlas Lojistik Ödülleri'nde Özbekistan Tura Gurgan Kombine Çevrim Elektrik Santrali ve Nova 2. Doğal Gaz Çevrim ve Isıtmalı Santrali projesinde taşımlarımız jüri özel ödülüne layık görüldü. Hareket Ukrayna'da ofisini açarak uluslararası arenada hizmet verdiği bölgelerde yenilerine eklendi arkadaşlar. Sektörlerine baktığımız zaman burada enerji var, petrokimya var, petrol gaz var, nükleer enerji var, yenilenebilir enerji var, inşaat ve altyapı var arkadaşlar ve tersaneler var. Hizmetlerde işte arkadaşlar ağır yük kaldırma ve taşımacılık mühendisliği, land out servisleri, ekipman kiralama, yenilenebilir enerji anahtarı teslim çözümleri, kaldırım mühendisliği ve taşıma etüdü danışmanlığı vardır arkadaşlar. Peki burada piyasa değerine baktığımız zaman ise arkadaşlar 8 milyar TL olduğunu görüyoruz. FK'sı 7.77'dir. Piyasa değeri ve defter değeri arkadaşlar 1.52'dir. Yani burada gördüğünüz üzere arkadaşlar halka arz büyüklüğü 1.6 milyar TL'dir. Yani 1 milyar 294 milyon TL net geliri olacak. Bunu da dediğim gibi makine, ekipman, tesis ve proje yatırımları, borç ödemesi, işletme sermayesi olarak belirtilmiş arkadaşlar. Bu halka arzda dediğim gibi arkadaşlar 630 TL yani 9 lot girmeniz yeterli olacaktır. En fazla pay alacağınızı düşünüyorum. Hareket Proje Taşımacılık bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda görüşme dileğiyle arkadaşlar. İstediğiniz bir halka arz olsun, başka bir Borsa İstanbul'da işlem gören kağıtlardan olsun arkadaşlar, şirketlerden olsun. İstediğiniz bir konuda size yardımcı olmaya çalışırım. Bunu yorumlara belirtebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz Twitter üzerinden, isterseniz Instagram üzerinden bana da mesaj olarak yollayabilirsiniz arkadaşlar. Tek tek hepsini okuyorum. Tek tek hepsini dinliyorum arkadaşlar. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Bir başka videoda görüşme dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.